Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin on birinci bölüm fotoğraflarını sizler için paylaşmaktayım. Gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin sette çok güzel görüntülerini paylaşmış. Evet arkadaşlar ve on birinci bölümden olan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Sen Çal Kapımı dizi oyuncuları ve ekip kadrosu oldukça başarılı ve, e, tüm hızıyla çekimlerini ara vermeden devam ediyor. Ve oyuncularımızdan gelen on birinci bölüm sahnelerini sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi oyuncularımız muhteşem ve oldukça mükemmel kareler var. Evet arkadaşlar, e, muhteşem fotoğrafları sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin on birinci bölümünden gelen kareleri sizler için paylaştım. Ee, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.